Brezilya, Sao Paulo'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brezilya'nın ekonomisini, süpermarket fiyatlarını araştıracağız. O zaman Türkiye'de olan ürünleri, öncelikli olmayan ürünleri de videonun sonuna kısa olarak sizlere bahsetmek istiyorum. Video başlamadan önce kanala abone olup like atarsanız sevinirim. O zaman biz gidelim. Arkadaşlar, video başlamadan önce Orion U F O Dünya Dışı Zeki Varlıkları Araştırma Merkezi'nin kurucusu Kuzey Atacan arkadaşımın kanalı var. Linkini bırakıyorum. Abone olursanız sevinirim. Bir Amerikan doları altı real yapmaktadır. Ona göre hesapları sizlere göstereceğim. O zaman tekrar gidelim. Arkadaşlar biz bakkalımıza geldik. Bunlardan daha büyük bakkallar var ama o zaman gidelim. bir dolar altı real yapmaktadır arkadaşlar. Şöyle altılı Heineken var. Tanesi dört yirmi dokuz real. üç yüz elli milimlik. Burada Amstel var. on iki alırsan tanesi iki seksen. Tek alırsan iki doksan. Biraları gösterdiğimize göre farklı biralar daha var, daha ucuz. Onları bir daha gösteririz. Kola var arkadaşlar. bir seksen diyelim tanesine. Toplu alırsan bir yetmişe iniyor. Böyle kutu kola. Meyve suları var arkadaşlar. Meyve suları yedi kırk beş real. beş real de var buralarda. Üzüm meyve suları beş real. beş real sekiz real arasında meyve sularının litrelikleri değişiyor. Arkadaşlar böyle şeker var bir kiloluk. E, dört real. beş tanesi dört realmiş. Tanesi bir paket alırsak dört yirmi real. Şeker. beş kilogram pirinç var. otuz iki real. Burada yine beş kilogram pirinç var. yirmi dört buçuk real. Hemen burada araba lastiği var. Ne kadar? dört yüz altmış real. Bunun tanesi mi dört yüz altmış real onu bilmiyorum. Herhalde öyle olması lazım. bir kilo kuru fasulye on beş real arkadaşlar. Burada da barbun var. on üç real. Yine bir kilosu. Şunlar da barbun diye geçiyor. Başka bir şey deniyor, ismini hatırlamıyorum. beş real arkadaşlar. bir kilosu. Öyle tuvalet ka- kağıtları var arkadaşlar. on ikili mi on birli mi? on ikili olması lazım. on dört real. Yağlar var arkadaşlar. Şöyle dokuz yüz milimlik. altı doksan real. altı doksan real. Şurada başka bir yağ var. Soyadan yapılmışlar ne var? altı doksan real. bir dolar altı real yapıyor. dokuz milim yine bu yağlar. Şurada ayçiçek yağları var. Ayçiçek yağı on bir real dokuz milim. Şurada başka bir marka var. on dört real.
Yine dokuz yüz milim. Burada başka bir marka tuvalet kağıdı var. yirmi dörtlü kırk altı doksan, kırk yedi heyel. Biraz temizlik ürünü gösterelim. Şöyle neydi? Çamaşır suyu var. beş litre yirmi iki elli heyel arkadaşlar. Şöyle bilindik bir marka Ariel otuz heyel. Bunun adı şey bir nokta sekiz litre çamaşırlar için arkadaşlar. Burada da iki litresi kırk altı heyel. Ee, Nova Formula. Bunlar da çamaşır için. Şöyle yerel market yerel market yumuş, yumuşatıcısı var. altı altmış beş heyel. Burada da altı heyel. Bu gördüklerimiz sirke arkadaşlar. dört heyel. yedi yüz elli milim. dört heyel. Sirke. dört heyel, dört heyel, dört heyel. Şuralarda iki heyele var. O da yedi yüz elli milim. En düşük iki heyel var. beş heyel var arkadaşlar. Bunlar sirke. Şuralarda hemen zeytin meytin gördüm. Şöyle bir bakalım. Yine yerel bir marka. on sekiz, on yedi elli beş heyel. Bunun dört yüz grammış. Net. Buralarda turşularımız var. Şöyle bir kornişon turşusu var. Kornişon da denmez buna ya, büyük. on sekiz heyel arkadaşlar. Mısırlar var böyle. Milo. üç altmış heyel mısırlar. Ee, şöyle bir marka var. iki altmış beş mısır. Bunun gramları yüz yetmiş gram. Buradaki neymiş? Yine yüz yetmiş gram. Öyle pakette de sat-, satıyorlar arkadaşlar. Bunlar iki seksen beş eğer. Burada ketçap mayonezler falan var. Şu kaliteli bir ketçap mayonez gerçekten yedi altmış beş eğer. E, gram olarak da bu beş yüz gram, dört yüz, beş yüz gram mayonez kaliteli.
Ele acordou mais amarelinho?
Şöyle bir light falan demiş yine mayonez. on iki heyel. Şöyle paketlerde var. üç heyele satıyorlar. Onun gramı iki yüz gram arkadaşlar. Şurada ketçaplar var. Yerel market yine. Yerel ürün market. Ürün artık. on bir heyel. Gramı ise dört yüz gram. Soslar falan var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi fiyatları bunlar. Şöyle bir Heinz marka on altı heyel. Yine ketçap dört yüz gram. Ketçap mayonezlerde böyle paketlerde satışlar oluyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir yirmi dokuz heyel, bir yetmiş heyel. Bunlar e, bizim salça var ya, salça yok burada. Salça sosu diye de geçiyor. Salça sosu sadece ketçap diye sal-, salça soslarından bahsediyorum. iki yirmi. Bakın şu geçen gün almıştım. Bu soslar acılı oluyor olmuyor. bir otuz beş heyel. üç heyel. Bunlar salça sosu arkadaşlar. Yemek sosu pardon. Salça olmuyor buralarda.
üç beş tane makarna göstereyim. üç yirmi dokuz beş yüz gram heyel. Burada üç doksan, üç doksan bu makarna. yedi heyel. beş heyel. Bunlar beş yüz gram. Spagettiler var. üç otuz spagettiler. Bunlar da beş yüz olması lazım aynen. Şurada farklı bir marka var. dört heyel. Bu da beş yüz gram. Şuralarda bisküviler falan var. <clears throat> Ben bu çilekli olanları seviyorum. üç heyel. üç heyel aynı marka. Şöyle bir iki yirmi heyel. Oraya markası var. üç buçuk heyel. iki seksen dokuz bu. Bisküviler falan var. Şöyle gofretler var. Gofretler üç otuz beş. Bildiğimiz bizim Türkiye'de olan gofretlerde. Burada da üç otuz beş, dört heyel. Böyle bisküviler falan var arkadaşlar. Buralarda fiyatlarını göster. Arkadaşlar süt var. Süt beş heyel, beş kırk heyel, dört buçuk heyel. bir litre süt. Burada büyük salamlar var arkadaşlar böyle. Kilogram ee, bakalım hemen. Fiyatı on sekiz heyel. Kilogramı on sekiz heyel. Bakın şu kocaman şey seksen yedi heyel. Ama kilogram olarak dört kilo sekiz yüz altmış gram. Şu salam. Böyle salamlar var. Şöyle sucuk tarzı şeyler var da bunlara e, değişik tabii ki. Kocaman şöyle. Bunlar da vardır bir dört kilo. iki buçuk kilo. iki buçuk kilogram fiyatları elli dört heyel. Hamburgerler var. on yedi heyel. Kaçtı bunlar? altı yüz yetmiş iki gram on ikili hamburger. Ve çeşit çeşit hamburgerler var arkadaşlar. on bir T L de var. Daha ucuzları da var. Hepsini gösteremeyeceğim. Daha pahalıları da var. Biftek arkadaşlar bir kilo otuz altı doksan heyel. otuz altı doksan heyel. Biftek. Bildiğimiz biftek kesiliyor ya, bif, bif deniyor. Ee, neydi onun adı? Domuz. Domuzların fiyatına bakıyorum. Tavuk var arkadaşlar. Tavuk. Tavuk yirmi heyel. on dokuz heyel tavuk. Şurada on heyel. Ee, o ne? Domuz olması lazım şunlardan. Çok emin olamadım. Şurada değişik sütler var arkadaşlar. beş kırk beş, beş yirmi. Yağlı yağsız ayırt etmiyorum. dört doksan. En ucuzunu göstermeye çalışıyorum. dört buçuk.
dört yirmi üç var. Şöyle dört yirmi üç bir litre sütler arkadaşlar. Süt fiyatları da böyle. Buralarda normal bildiğimiz sana yağları gibi yağlar var. iki yüz elli gram iki yetmiş beş heyel. Şöyle beş yüz gram altı otuz heyel. iki seksen heyel. En çok kullanılan şu beş heyel. beş heyel beş yüz gram. Bu bakkalımız büyük bir bakkal arkadaşlar. Envai çeşit ürün var. Sizlere bunları göstermek istedim. Şurada ekmekler var. Ekmekler pahalı arkadaşlar. Şöyle büyük ekmeği yirmi bir H L satıyorlar. Şuralarda hamburger ekmeklerini işte on bir on iki H L, on dört H L satıyorlar. Şöyle dörtlü küçük, çok iyi bir değil bu, dört yetmişe satıyorlar. Şöyle popüler bir ekmeğimiz var. yedi buçuk H L. Buralarda da kremler falan var. Şöyle yedi H L kremler, sekiz H L. Bakalım altı altmış beş, yedi H L. Ortalama yedi sekiz H L kremler arkadaşlar, krem peynirleri. Market içinde böyle A T M'ler bulabilirsiniz arkadaşlar. Burası bir alışveriş merkezi değil, market. Şöyle gösterelim. İnsanlar alışverişlerini böyle böyle yapıyor. Büyük büyük. Çok çok. Burada Heinekenleri yığmışlar. Bakın her yer bira dolu bunlar. Üstlerinde de tuvalet kağıtları. Otoparkımız da burası. Arkadaşlar hızlıca sizlere market fiyatlarını göstermeye çalıştım. Birçok ürün var. Hepsini gösteremem tabii ki. Bir daha çekeriz başka bir şehirde. Sao Paulo market fiyatları bu. bir dolar altı H L etmektedir ortalama, düz hesap konuşalım. O zaman bir videonun daha sonuna geldik. Like atmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı, yorum yapmayı lütfen unutmayınız. WhatsApp gruplarınız varsa WhatsApp gruplarında da paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ciao ciao.